Saygıdeğer hocalarım, değerli misafirler, sevgili öğretmen adaylarımız ve basınımızın değerli mensupları. 2024-2025 Eğitim Öğretim Yılı Eğitim Fakültesi 19. dönem mezuniyet törenine hoş geldiniz.
Şimdi sizleri Baş Öğretmen Mustafa Kemal Atatürk, siyah arkadaşları, ebediyete intikal etmiş olan öğretmenlerimiz ve tüm aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Saygıdeğer Rektör Yardımcım, Büyükşehir Belediye'mizin vekili, saygıdeğer öğretim üyeleri, siz saygıdeğer velilerimiz ve sevgili meslektaşlarımız, gençlerimiz, Eğitim Fakültemizin mezuniyet törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Erciyes Kültür Merkezi hiç bu kadar yoğun olmamıştı. Önümüzdeki sene buna bir çözüm bulmamız gerekiyor. Çünkü artık Eğitim Fakültesi Erciyes Kültür Merkezi'ne sığmıyor. Bunu görmüş olduk.
Evet, Erciyes Üniversitesi olarak bizler gerçekten videomuzda da izlediğiniz gibi bu şehrine, bu ülkesine ve insanlığa hizmet etmek için çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmaları yaparken de insanın insan olduğunu, Yaradan'dan dolayı sevdiğimizi hiçbir zaman unutmuyoruz. Ve bunları yapmaktaki yegane amacımız aslında insanlığın refah içerisinde yaşaması, mutlu olması, sağlıklı bir şekilde kendi hayatlarını idame edebilmesidir. Bizler üniversite olarak her alanda, sadece sağlık alanında değil, mühendislikten güzel sanatlara, sosyal bilimlerden özellikle ziraat alanlarına kadar çalışmalarla ülkesine katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bugün ihtiyaç olduğunda aşı geliştiren, aşıyı tüm insanlığa hediye eden Erciyes Üniversitesi aynı zamanda maalesef son günlerde yaşamış olduğumuz kene ısırması, Kırım Kongo kanamalı ateşli virüsüyle ilgili olarak da faz çalışmalarını devam ettirmektedir. Özellikle Aykut hocamızla sürekli beraber oluyoruz konuştuğumuzda 2026 Mayıs ayında bu aşının da gelişimini tamamlayacak dünyadaki tek üniversite olacağız. Bu da bizim için çok önemli. Üniversitemiz sadece eğitim öğretim faaliyetleri değil, araştırma süreçleri değil, toplumsal katkı alanlarında da her daim destek olmaya, şehriyle, toplumuyla bütünleşik olarak hareket etmeye gayret eden Yükseköğretim Kurulu'nun bir kurumudur. Tabii mezuniyetler her zaman coşkuludur, güzeldir. Ama şunu hiçbir zaman unutmayalım. Hayatın ne sonu ne de başlangıcı olarak bakmamız lazım. Ancak realite olan, gerçek olan bir tek durum var ki o da ben de bir veli olarak saygıdeğer velilerimizin fedakarlıklarını hiçbir zaman göz ardı etmememiz gerekiyor. Onlar yemeden yediren, giyinmeden giydiren, her daim fedakarlıklar gösteren, dolayısıyla onların bu mezuniyette emeklerinin en yüksek oranda olduğunu düşünüyorum. Ve siz sevgili öğrenciler, velilerimize büyük bir teşekkür alkışı yapmanızı istiyorum.
Ben özellikle gençlerimize de bu güzel günlerinde, meslektaşlarımıza bu güzel günlerinde şunu ifade etmek istiyorum. Bir kere sizleri yetiştiren akademisyenlerimizin emekleri ortada. Bu ahde vefa örneği gösterilerek hiçbir zaman unutulmaması gerektiğini ifade ediyorum. Sizlere söylemek istiyorum. Diğer bir başlıkta ise öğrenmek diplomayı almak için yapılan bir faaliyet değildir. Aslında öğrenmek ömür boyu devam eden, hayat boyu devam eden bir süreçtir. Kendinizi her daim geliştirmeye, her alanda söz sahibi olmaya gayret göstermenizi istiyorum. Özellikle kitap okumak, eserlerden uzak kalmamak, ilave donanımlar içerisinde olmanız da bence son derece önemlidir. Ben sizlerin sağlıklı, güzel bir meslek hayatı geçirmenizi ve özellikle de bahtınızın ve yolunuzun açık olmasını dilerken, özellikle eğitim fakültemizin mezuniyet törenine katılımlarınızdan dolayı siz saygıdeğer velilerimize ve saygıdeğer protokole, akademisyenlere çok teşekkür etmek istiyorum, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Rektörüm, Rektör Yardımcılarım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkan Vekilim, değerli öğretim üyesi arkadaşlarım, günün kahramanı sevgili öğrenciler, çok kıymetli veliler, sevgili misafirler. Bugün burada Ziya Eren Eğitim Fakültesi olarak 2024-2025 eğitim öğretim yılında rehberlik ve psikolojik danışmanlık, okul öncesi eğitimi, fen bilgisi eğitimi, ilköğretim matematik eğitimi, sosyal bilgiler eğitimi, İngiliz dili eğitimi, Türkçe eğitimi ve sınıf eğitimi programlarından mezun olan 550 öğrencimizin mezuniyet töreni vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Mezuniyet programımıza hoş geldiniz. Bugün burada yalnız öğrencilerimizin değil, onlara inanan, destek olan, emek veren herkesin başarısını kutluyoruz. Öğrencilerimizin yetişmesinde büyük katkısı olan kıymetli öğretim üyelerimize sadece bilgileriyle değil, sabırları, rehberlikleri ve içten ilgileriyle öğrencilerimizin yolunu aydınlattıkları için en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Evlatlarını bize emanet eden, her adımda yanlarında olan, destekleriyle bu yolculuğu kolaylaştıran değerli velilerimize de şükranlarımı arz ediyorum.
Ayrıca fakültemizin inşasında büyük emeği olan Sayın Ziya Eren'e sadece bir bina değil, binlerce hayalin, umudun ve geleceğin temellerini attığı için gönülden teşekkür ediyorum. Kıymetli veliler, kıymetli misafirler, bugün burada bir hayalin gerçekleştiğine tanıklık ediyoruz. Bu başarıda katkısı olan herkese minnettarız. Bugün burada yalnızca bir mezuniyet töreni gerçekleştirmiyoruz. Bugün bir yolculuğun tamamlanışı kadar yeni bir yolun, yeni umutların, yeni sorumlulukların da başlangıcına tanıklık ediyoruz. Sevgili öğrencilerim, sizler bu ülkenin yarınlarına emanet edilecek, çocukları yetiştirecek öğretmenlersiniz. Sınıfa sadece bilgi taşımayacak, umut, merhamet, cesaret ve karakter de taşıyacaksınız. Çünkü biz biliyoruz ki öğretmenlik sadece bir meslek değil, bir yürek, bir ideal işidir. Süreç içerisinde zorlandığınız, yorulduğunuz, vazgeçmek üzere olduğunuz anlar oldu. Ama vazgeçmediniz. Bu diploma sadece bir başarı belgesi değil, azminizin, inancınızın, bu ülkeye olan sevdanızın bir göstergesi.
Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Dekanım, Sayın Vekilim, Sayın Hocalarım, kıymetli ailelerimiz ve sevgili arkadaşlarım. Bugün burada bir hayalin gerçekleştiği, bir yolculuğun tamamlandığı ama aslında hepimiz için yepyeni bir yolun başladığı özel bir günde bir aradayız. Fakülte birincisi olmanın gururunu yaşarken bu kürsüde konuşma yapmanın heyecanını da yüreğimde taşıyorum. Öncelikle şu an burada bizimle mezuniyet coşkusunu yaşayamayacak olan 6 Şubat depreminde kaybettiğimiz sevgili sınıf arkadaşım Helin Kardeş'i sevgi ve özlemle anıyorum. 4 yıl önce kafamızda onlarca soru, içimizde heyecan ve belirsizlikle adım atmıştık üniversiteye. O günlerde hayal ettiğimiz mezuniyet anının şu an tam da içerisindeyiz. Zaman bazen hızlı ve eğlenceli, bazen ise zorluklarla geçti. Her adımda büyüdük, olgunlaştık ve değiştik. Hepimiz 4 yıl boyunca büyük bir emek verdik.
10, 9, şimdi.